Şekildeki ABC dik üçgende BH uzunluğu X, HC uzunluğu Y, AH BC'ye dik, AC eşit 2AB ise Y bölü X oranı kaçtır diyor. Şimdi AC 2AB'ye eşit. Biz AB'ye burada A dersek AC 2A kadardır. Şu AH yüksekliği burada vermiş. Bununla ilgili öklit'i yazmayalım biz. Ne yapalım? Dik kenarla ilgili öklitten gidelim bu istenen oranı bulmak için. Şimdi şu kenarla ilgili öklit'i yazarsanız 2A'nın karesi 4A kare eşittir Y çarpı X artı Y yazabiliriz. Ve diğer taraftan şu AB kenarı A ile ilgili öklit, dik kenarla ilgili öklidi yazalım. A kare eşittir buradan X çarpı X artı Y. Ve burada ne yapalım? Taraf tarafa bölelim. Böldüğümüzde A kareler sadeleşir. 4 eşittir. X artı Y, X artı Y götürür. Y bölü X oranı eşittir. Buradan doğrudan buluruz. 4'tür. Doğru cevap A seçeneğindedir.